Tıbbagili kırk üç düzelttim.
Üzül
Espri değil, yanlış yapmışım ya.
Üzüldüm abi, senin peşinden de gelmiyorlar ya.
Bana gelen yok. Sen daha belalısın.
Ah ah ah. Ben fenayım. <laughs> Dermiş. Gel abi. Elmayı da getir. Elma çekti canım. Demir vitaminimi.
Did you hear about the weather? There's a storm coming. I did.
Hava durumunu biliyorsun değil mi?
It's our window. We leave tonight.
Baya kötü bir hava geliyor.
I'm ready.
Bu gece kaçacağız. Ben hazırım.
Hadi bakalım. En heyecanlı sahne. Hadi.
Evet. Baya sağanaklı yağmur varmış.
<laughs> Sağlam yap.
Allah'ım. Bizi yağmur mu tutar be?
Sağlam.
<clears throat> Altay hapiste. Hiçbir insan yüzü görmeden demeyeceğim de aile yüzü görmeden oturmaktansa koşar giderim. Ah, iyi geceler, iyi geceler. Hoş geldiniz. Oğlun var, kızın... Aa, oğlum muymuş?
Got the wrench?
Ben kız diye algıladım onu.
Yeah.
Sorry.
Just don't drop it, okay?
Bak şunu lütfen indirme.
Are you kidding me?
Düşürme.
You think I'll do this climb again?
Yani bu kadar tırmanabileceğimi düşünüyorsun.
Let's hope we don't have to. There's nothing to hope for. It ain't happening.
Hiçbir şey olmayacak. Hay güzel.
Güzel.
Ben açarım burayı. Sonra sana atacağım anladığım kadarıyla. Bir sen bir ben. Al. Buyur.
Ne yapıyorsun sen?
Açıyoruz.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım.
Hadi. Oh. Mis gibi açtım. Ben sürekli iki ekran sanıyordum. Arada böyle teke dönüyormuş. Güzel.
Aynen.
I can't believe I'm out of this shithole soon.
Şuradan yakın zamanda çıkacağıma sabırsızlanıyorum ve inanamıyorum.
It's not over until the fat lady sings. Oh, she's gonna sing. Trust me. I sure hope so.
Abi başın sağ olsun bu arada. Kardeşini yok etmiş. Bu pislik adam. İntikamını alacağız.
Tabii ki alacağım. Onun için koşturuyorum.
Ha, ben arabayı aldım abi.
Ne yapıyorsun?
Ne yaptım ben de bilmiyorum.
Hadi güle güle.
Arabayı aldım öyle. Test kargocuyum ben. Kargonuz geldi. Kargo. Kargo.
<laughs>
Ben de yardım edeyim mi arkadan?
İhtiyaç yok. Hafif.
<laughs>
<laughs> Ağır şeylerde yardım edersin.
Heh, geliyorum.
E hadi.
Sen geçemezsin ki. Çok kilo aldın abi sen. Çekil, ben halledeyim o işi. Dedim sana yeme diye şu son yemeği.
Ya ben senin penceredeyken oynamaya çalışıyorum.
<laughs>
Senin pencereyi kendi pencerem sandım.
Allah'ım ya, ben de diyorum niye geçemiyorum. <laughs>
<laughs>
Herhalde ben ilk geçmem lazım ondan sandım da değilmiş. Bunlar kart oynuyor, güzel.
Yok yok.
Batak oynuyorlar. Ben akarım şöyle hızlıca. Gizli işler bizden sorulur.
Sen
Vincent, come on.
Hadi abi çabuk.
neredesin?
Gittim abi, geçtim ben çoktan. Kapıdayım.
Psst, Vincent, come on.
Tamam geldim işte ya.
Abi arkama geçiyorsun sen de ya.
<laughs>
Oh, shit. Damn. We gotta bust this door open.
Of, kırmamız lazım.
Okay, on three.
Üçte bir, iki.
One, two. Wait, wait, wait.
He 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 dur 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 dur. Seste yapacağız. Yıldırım çaktığı zaman.
Let's time it with the thunder.
Evet.
Aynen.
Biz bunu filmlerden öğrendik.
Aynen ben de.
Abi ya.
Just a couple of more like that.
Abi erken.
<laughs> Pardon.
Ah, oh, shit. Let's try again.
Hadi Yıldırım yardım et.
Ay pardon.
Abi ne yapıyorsun ya? <laughs>
Pardon pardon pardon.
Üçüncü kez yemezler bak söyleyeyim.
Ah, oh, shit.
Götürürler bizi.
Let's try again.
Ha, güzel işte bu.
<laughs> Oldu.
Hadi.
Hey, Vincent, yeah.
Hey Vincent. Bak şu kuleyi görüyorsun değil mi?
See that tower?
Evet.
That's where we're headed.
İşte gideceğimiz yer orası. Tamam. Hey, el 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 adam geliyor. Şşt. Şşt yalnız. Shit dedi, ben shit yapıyorum. Güzel. Hops.
Ben yukarıdan gidiyorum.
Yukarıdan mı gideceğiz?
Sen aşağıdan, ben yukarıdan.
Tamam. <clears throat> Aa, takedown var artık. Ben indiririm ki bu adamı. Okuturum ben bu adamı. Bayılacaksın mı abim? Hadi hadi yat. Ama body'yi buradan çekeydik. Splinter Cell'deki gibi. Hitman'deki gibi.
Over there, through the warden's office.
Ben arka taraftan indiririm onu şimdi. Bekle. Lan merdiven neredeydi ya? Ha şuradaydı. Yalnız buradan tek de çıkamam.
Ah be.
Abi ya bek.
On the ground now!
Ah be.
Aa.
Stay there!
Biz bittik abi. sekiz sene daha verdiler bize şimdi.
Sen sen kurtar kendini, boş ver. Git git. Git.
Aa, oldum. Biz bırakamayız öyle yarı yolda. Olmaz.
Vay. Tekrar.
İstiyorsan sen alttan git.
Ya hadi hadi. <laughs>
Evet. Ha, sen gelene kadar ben hızlıca geçeyim de az önce bek. Aha. Ha, yeni gitti dedim. Bir adam daha mı geliyor? İndirebilirsin arkasından gidip.
Over there, through the warden's office.
Hiç beklemene gerek yok. Take down yani. Çat.
Oha oha oha.
Aha dörtgene tap yapacaktın. Tık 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 abi.
Kurtuldu adam.
E basmadın.
Bastı. Kurtuldu.
Aa abi sen alttan gitsene. Sen alttan git. Bırak üstü sal bana abi.
Yok yok ben üstte, yok inat ettim, o üstten gideceğim ben.
Allah Allah. İyi tamam. Benim elimden kimse kurtulamaz.
Adam tek vuruşta indiriyorsun sen ya. Ben elli kere vurdum adamı.
Over there, through the warden's office.
Vurmuyorum ki abi. Boğuyorum ben sadece. Sonunda vuruyor sadece. Bu kadar. Az önce tap işini yapamadın bence.
Come on, over here.
Belki de. Nereye?
Düz devam et abi. Sağa in şu an. Gir oradan. Aynen. Geç karşıya. Sol yap. Bağla E beşe.
Sen gel, sen gel. Ben sana yardım.
Geliyorum.
Heh. Çık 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 çık.
Fenasın ha, tek kolla iyisin iyisin.
Tamam, güzel.
yetmiş kiloyu tek kolla. Gerçi bu seksen de vardır da.
Bu kadar çalışıyoruz.
Ben şunu
Ee, ben ne yapıyorum?
kırdım.
Come on, man. Was that really necessary?
Ya hadi adam. Yani buna ihtiyaç var mıydı? Vardı vardı.
Her zaman vardır.
Bak şurası abi Türkiye. Ha Asia.
Asia. That's the one place I wouldn't want to visit, that's for sure.
Döndür döndür döndür, Türkiye'yi tutturacağım. Ya Asia değil.
Asia. That's the one place I wouldn't want to visit, that's for sure.
Asya'ya ben de gideceğim.
The Atlantic Ocean.
Aa olmadı. Türkiye'yi bir türlü denk getiremedim abi.
Not much to see out there. Someone's there. We gotta be careful.
Ben şu camdan çıkıyorum. Ya da sen mi girdin buradan? Muhtemelen sen girdin. Ben niye çıkıyorsam?
Ben girdim aynen.
Abi sen kaçıyorsun. Er...
Orada gizli bölme falan var mı acaba ya? İçeride.
Bilmiyorum ki, erkenden satış mı yapıyorsun abi sen bizi bırakıp? Hayırdır ya? Aa.
Ben hızlı bırakıyorum. Direkt giderim.
Öf.
Masalarda falan bir şey yok değil mi?
Yok, görmedim bir şey. Ya etkileşim var ama önemli bir durum yok.
Carson show last night?
Nah. Any good? Great.
Ha iki kişi kaçtı.
Who was on it?
Go.
Who were the guests?
İkisini aynı anda boğabiliriz.
There you go, buddy. Enjoy your freedom.
Can't remember. I must be getting old.
Suçumuzu bıraktık.
Oo geldik. İki kişiyi nasıl aynı anda boğacağız acaba?
Geliyorum.
Gel abi sen de. İyice yanaşalım.
Geldim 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 geldim.
What the hell are we talking?
Oo sen gelene kadar.
Carson. Right. Shit.
Geliyorum ya.
I already told you.
İkisini de vuramaz mıyım direkt? Çat çat.
Great.
<laughs> Yapabilirsin.
What the hell are you talking about? You're all mixed up.
Deneyeceğim de olmayacağını biliyorum. İki kişilik oyunda. Normal şartlarda olurdu. Abi niye oradan? Ha tamam pardon.
Geldim. Burada mısın?
Sol yap. Aynen oradayım. Ben sağdakini alıyorum.
Olur. Gel.
Hazırsan üç, iki, Allah!
Aldım.
Abi! <laughs>
Sen alamadın mı?
Don't move a muscle, prisoner.
Abi döndü direkt ya.
Alamadın mı sen? Azat?
Hayır basamadım ki.
Çok ayıp.
Adam direkt döndü.
Ya tamam. Tamam Azat, tamam, sorun yok, tamam boşver.
Hayır bir de senin R ikiyi bekliyordum ben.
<laughs>
Tamam ulan gidiyorum direkt sağdakine.
What the hell are we talking about? Carson.
Lan lan.
Lan gel. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? <laughs>
Ya ben çok arkadaydım.
Ha ya.
That's the tower. Watch out for the spotlight.
Adam direkt atladı ya.
<laughs> Aha. Gördüm. Allah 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 hop.
Shit. Better avoid the searchlight.
Tamam.
Işığa görünmüyorsun.
Ya bas, ops ops basit iş ya. Işık, ışık dediğin nedir ki abi?
Shit. Better avoid the searchlight.
Koş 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 koş. Buralar basit iş. Öf, sen bayağı yağdırmışsın önden. Nice. <laughs> Yanlış yer.
Hayda.
X'e basacaksın orada. Oradan çıkacak. Aa sen merdivenden mi çıkman lazım? Dur geldim ben. Adam indiririm ya sen gelene kadar.
Sen çıktın mı? Oha, çok iyi.
He, hep sen, hep sen kıçını kurtarıyorum abi be.
Hadi bakalım.
Oldum böyle. Tamam yattı bu. Vurmama bile gerek kalmadı. Sıskaymış bu çocuk.
Şimdi ne yapıyoruz?
Dur. Sana ışık tutacağım abi dur. Ah kapadım. <laughs> Şimdi buradan bir helikopter çağırıyoruz.
Oo, <laughs> iyiymiş.
We can use that wire.
Ah, Far Cry beş.
We just need something to slide down with.
Buradan inebiliriz ama bunun elimiz yanmaması için bir şeyler bulalım abi. Tişörtüm çıkarsam olur.
Geldim.
Bakıyorum abi bir şeyler. Demir parçası. Heh, as ya bu kurtarmaz ki.
O idare eder, geldim. Kapı nerede? Bir kapıya girebilsem.
Sana verebiliyor muyum?
Çek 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 çek.
Elimdekini veremiyormuşum. Vermeye çalıştım da elimdekini.
Çek çek çek.
Tamam mı abi, ne ittiriyorsun? Ne sıkıştırıyorsun ya?
Abi çekil önümden.
Aa.
Aa,
Buyur abi. Büyüksün. Önden buyur.
önce sen ben mi?
Sen abi önden buyur.
Evet.
Büyüksün.
Damn, that's pretty high.
Çok yüksekmiş. Hadi bakalım. Öf.
Güzel.
Hadi lo. Ay hiçbir şey çık.
Seni görelim.
Ha şimdi. Ya yalan ama bir tahta parçası seksen kilo. Al işte dedim yalan diye. <laughs> Tut kaldıramaz yani. Hayda. Abi çek gözünü sevem. Çek beni.
Gel.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum. Allah. Hayır. Hayır hayır hayır.
Devam et, devam et sen, gel.
Allah çıkıyorum.
Gel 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 gel.
Abi az önce tek kolunla çekiyordun ben, ne oldu?
Çıktım, az kaldı.
Hadi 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 hadi.
Tamam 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 tamam. Oh. Oh tamam.
Kaç. Koş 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 koş.
Kaçalım abi, gördüler, anladılar. Oh. Bir araba olsun lütfen, gazlayalım.
Shit! They're shooting at us!
Bize sıkıyorlar. Lanet olsun, kapı kapıyı aç. Aç kapı. Abi.
Hey, Vincent, help me with this door!
Hadi abi çabuk çabuk aç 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 aç. Koş.
Koş koş.
Allah. Sağdan gideyim, sol dik.
Go, go, go! The fuckers are shooting to kill! Don't stop! Trust me!
Ölümle sıkıyorlar. Kaç, asla durma.
Koş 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 koş.
Woohoo!
Allah.
Woohoo! <laughs> Allah! Niye o yönden sadece? Aa! Aa! Nereye düştüğümüz? Köpekler salacaklar birazdan.
Güzel.
Kaçtık ama. Çok zorlamadı ya.
İyi. Çok zorlamadı mı?
Çok zorlamadı.
<laughs> Yo, bence fena değil.
Ya oyun hikayeyi bırakmışlar. Zor oyun değil zaten.
Beğenmedim.
Yok güzel abi. Hikayesi zaten.
Hey, I've been meaning to ask you something.
Ya sana bir şey soracaktım uzun zamandan beri.
What's that?
Neydi o?
Back in the prison, when we climbed that shaft, you know the back-to-back thing?
Geçen hapishanede şu şeyler tırmanırken sırt sırta vermiştik ya.
Yeah.
He, e, ne olmuş?
What about it? Did you really do that when you were a kid?
Harbiden sen çocukken öyle bir şey mi yapmıştın?
No. What?
Evet.
<laughs>
Ha, hayır mı dedi?
I saw it in a comic book once.
Hayır, sadece komiklerde, komikslerde gördüm.
Tell me you're joking.
Komik ne?
No.
Çizgi romanlarında gördüm.
I'm just glad it worked.
Ama işe yaradığına sevindim.
Oh my God.
Allah'ım ya Rabbim.
I can't fucking believe you talked me into it.
İnanamıyorum. Bunun içine çektiğine inanamıyorum.
Me neither.
Ben de inanamıyorum.
Ben de.
<laughs> İyi şans eser, iyi kurtardık. Kurtardık.
Setospik. Selamlar.
Here. Come on.
Şurada gel.
There. All right. Shit. The chopper? Yeah.
Helikopter mi?
Seems like we really pissed them off. They're using everything they've got.
Evet, elindeki her şeyi kullanıyorlar.
You have to be careful. I'm not going back in.
Vallahi dikkatli olmamız lazım. Ben hayatta içeri gitmem.
Çabuk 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 çık çık çık.
Abi ben ben çoktan çıktım. Oh. Tozumu dumanımı görmüyor musun? Bak yetişemezsin bile bana.
Ben yaşlıyım. Ben yaşlıyım abi.
Belli, belli oluyor. <laughs> Bak.
Ben yetişemiyorum. İdare edeceksin artık.
Ben sırt sırtımı duvara verdim.
İyi edersin.
Abi yavaş yavaş yavaş.
<laughs>
Ha. Omuzlarım ağrıdı be.
Come on.
Hadi gel.
Hadi.
Dur.
Wait. There are cops everywhere.
Her yerde polisler var. Kafanı aşağıda alçak tutmaya dikkat et.
Keep your head down. Yeah, yeah.
Ha ye ye ye. Direkt ben geberteyim şunu ya.
Ops, ışıklar.
Hepsini indirecek misin?
İndiririm.
We should be able to hide in these bushes.
Bunların içinde gizlenebiliriz.
These cops are dumber than a bag of wet potatoes.
Bunlar patatesten bile daha salaklar. Şunu indireceğim de başkaları da var ya, ona dikkat etmeye çalışıyorum.
Hmm.
G G.
Dikkat. Buraya bir tane geliyor. Saklan.
Gelsin.
Ben hallederim.
Gelsin.
Ben hallederim. Çekil. Bak görünüyorsun.
<laughs>
<laughs>
Görünelim be abi, benden mi kıymetli? <laughs> Ya yetişemedim, ben alacaktım.
Ben diyorum atlayacak diye.
<laughs>
Bırakıyorum.
Ay.
Aa. Ha.
Hı. Al. Hadi iyi uykular sana. Hadi güle güle. Tamam, hepsini paketledik galiba. Bir kişi mi kaldı önde ileride? Burada yol yok, anladım.
So there's three guys?
Gel.
Karanlık bölgelerde.
Gel gel.
Tamam, geliyorum.
Hadi çok Azat, çok yavaşsın.
How do they escape?
Çok yavaşsın.
Abi üç kişiyi indirdim. Toplam dört galiba. üç değil. dört kişi.
Puan verdi mi? <laughs>
Verse keşke.
Let's take them.
Oyun bitince abi. Chicken chicken dinner pick'in. <laughs> Abi.
Lan!
Lan.
Aynı kişi atladık lan öyle.
<laughs> Aynı kişi. <laughs>
<laughs> Ah, badem acı çıktı. İğrenç. Ah.
Bensiz badem yersen öyle olur. Ben de kek gömüyorum.
Hey, how many cops are there?
Sanki ağzımız boştu.
No clue.
Kek gömdüm.
Just keep your head low.
Hmm. Çay iyi olurdu ya.
We got men here, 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 and here.
Of. Here, here and here.
What about there? No, I need you to get Johnson over there.
Bu bende. Bende bırak.
Why Johnson?
Yetişirsen sen de abi.
Needs to I requested back from Sheriff.
<laughs> Hızlı olan kapıyor adamlar.
All right, I'll send Johnson.
Vallahi beş leşim var şu an.
Bende üç.
Ya. Ben kaçar abi. Hadi görüşürüz.
Nereye kaçıyorsun?
O tarafa gidemeyiz. Buradan çıkacağız mecbur. Havaya bak be. Şu otlara baksana, P U B G'de low ayarlarında böyle oluyor otlar. Oyunun amacı grafik değil.
Biraz
Oyunun amacı şey, oynanış.
ma ma Aynen manzara çok güzel
Hikaye.
That's where we need to cross.
ama ya. Manzara harika.
Yeah, see if we can get away.
Manzara güzel.
Biraz daha action olabilirdi oyunda.
How long do you think we'll be out here?
However long it takes for us to catch the damn fugitive.
Action mi? Abi geç arkasına.
Aynen yani
Sol soldan git, soldan. Sağdaki ben
Probably hiding
ateş silahlarda.
Allah.
somewhere anyway.
Al işte.
Görünme.
Catch him in the morning. It won't go far.
Al işte, kulaklığın kablosu çıktı.
I'm gonna rough him up if we catch him. Force Us to be out here in a damn storm?
Sesim geliyor mu?
Real tough guy.
Yo.
Anything beats being out here.
Niye trollüyorsun?
Ben aldım. Al al al. Adamı aldım.
Al. Öf, fişek gibiyiz. Ah. Seni de alabilirim abi istersen.
Yok ihtiyaç yok. Ben böyleyim sağ ol.
Fre fre friendly fire olur. <laughs>
<laughs>
Bridge is coming up. I hope we can get across. Yeah, man, we got this.
Hadi kaçıyoruz. Vallahi iyi yaklaştık.
Tamam. Yine ben. Peki. <clears throat> Burada bir şey söyleyeceğim.
Nedir abi?
Ee, ben köprü üstünden arabayla gitmiştim. Ama köprünün altından gitme yolu var.
Ah, God damn it.
İstersen köprünün altından gidebiliriz.
Hey, let's go that way.
Abi hangisi daha ak- aksiyonlu muydu araba sahnesi?
We should be able to sneak under the bridge. What? No, it's way too high.
Ee, fena değil.
Too risky.
Güzel sayılır ama köprünün altını hiç bilmiyorum nasıl.
Tamam hadi köprü altı gidelim.
I say we take that guy out.
Okey.
Köprü altı.
Take his car, cross the bridge.
Tamam. <clears throat> Saman altı.
What are you, crazy?
Sen deli misin?
Don't like heights, man, okay?
Hiçbir şey de sevmez.
Hangisi istiyorsun?
Taşı da sevmezmiş. Abi sol. Ha, ikimiz de o. Vay.
Okey, hadi bakalım.
Cross bridge. Alttan gideceğiz. Abi sen duruyorsun şu an benim ekrana bakarak.
Yok, ben bir şeyler atıştırmak için duruyorum.
Ha tamam. Çünkü ben ilk senin ekrana bakıp kaldım orada da. <laughs> Dedim aynı şey sana da mı oldu?
Don't look down, Leo.
Aşağı bakma Leo.
Don't look down baby. Don't look down baby.
Ben yükseklik korkum varmış ya. Benim hiçbir şeyden korkum olamaz abi. Ben koşar giderim. Abi çok yavaşsın be. Bassana analoğun üstüne, hızlıca koşuyor bu sefer. Kimse yok ki zaten. Yürüme tuşunun üstüne aynı anda bir tıkla.
I'm not really a fan of heights. Don't look down then.
Ah.
Okay, I'm not gonna look down.
Yükseklik benim değildir.
Oh, shit, I'm looking down. Shit, shit, quiet.
O zaman aşağı bakma. Aşağı bakmıyorum. Ay, ay, lanet olsun. Ben bakıyorum şu an. Çok da korkunç değil.
Oha, bayağı yüksekmiş.
Of, helikopter mi?
Shit, get into cover.
Helikopter.
That chopper's gonna see us.
Gizlen.
Cover, cover.
Helikopter bizi görecek. Hayır, gizlen. Ulan. Tamam. Go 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 go. Rajbi, Rajbi. Oradan sağ yapacaktık galiba. Allah. Sen de benim peş... Yo, evet.
E, ne yapacağız burada?
Şu aradan geçiyoruz. Gel. Allah! Ay abi! Düşüyorum. Allah'ını seversen bana bir el at. Bana bir el at. Abi gelsene yardım.
Anlamadım. Ne?
<laughs> Yardım eder misin? Yardım et abi.
Beni yerdersin sen.
Yardım.
<laughs>
Göreceğiz seni. Bak sen de böyle düşeceksin.
I hate bridges.
Neyse buradan çıkamadık.
Gotta find another way over there now.
Başka bir yer bulacağız.
There's a structure in the ceiling here. Let's try to climb across.
Of, demirlerin üzerinden mi gideceğiz? Ah.
Çık bakalım.
Ee, ben ne yapacağım?
Kalacaksın orada. Ben kaçıyorum.
That's a huge drop. Why am I doing this?
Niye böyle bir şey yapıyorum ki?
Ben ne yapacağım şimdi burada?
Bekleyeceksin abi. Ben sana bir şeyler uzatacağım muhtemelen. Aynen oradan kapıyı açıp bir şey mi yapacağım artık.
Oraya kadar gittiysen kolları iyi bir şey.
Giderim abi. Fenayım ben. Ah. Zıplayacaksın abi buradan. Ben de elimi uzatıyorum bak. Gel abi. Hadi. Ulan bırak. Bırakacaktım da. <laughs> Animasyon girdi araya. Yemin ediyorum bırakacaktım ya.
Bıraksan bırakacağım ya.
<laughs> Çok güzel olurdu be.
<laughs> Yürümeye devam. Aşağı bakma Leo.
Ee, üste bakma desen. Aşağını boş ver.
Yuk- yukarıda,
Hey, shit.
What is it?
yukarıda,
Oh, shit.
Come over here.
yukarıda.
Steady.
Tamam.
See that ridge over there?
Beni mi görüyor şu an?
I can do this.
Yeah?
Şu köprüyü görüyor.
You think they could have come that way and swam over the other side?
Ta oradan o tarafa nasıl geçmiş olabilirler?
Nah, I don't think so.
Ya bilmiyorum.
It's a really big drop and the currents in the water are too strong.
Orada çok fazla boşluk var ve su da acayip hızlı.
Really?
Trust me, I've been hiking up here for years.
Ciddi misin? Ben buralarda dağcılıkla yıllardır uğraşıyorum. Oradan çıkamazlar. Siz öyle sanın.
Take my hand and I'll help you across.
Abi güvenemiyorum sana ya.
<laughs> Güvenmese niye dersin?
<laughs> Vay. Güzel taktik ha.
Done. Now you go.
Güzel.
This is the way out. We should be able to break this lock.
Pek emin değilim ama bir şeyler alacağız elimize. Abi bıraksana yolu, arkaya bir gezinelim. O kilidi yoksa kıramayız. Balta var.
Balta.
Öf.
What if we could use that to
Balta zaten.
Ver ben şunu alayım.
break the lock?
Çok geç kaldın. Çok geç kaldın.
Geçemezsin ki.
Çek, çekil.
<laughs>
<laughs>
Oha, ışınlandı resmen ben.
Hiç şansı yok.
Ben giriyorum. Baltayı bırakma abi.
E sen Fener miysen Bozkır'ın nerede? Talha falan nerede?
Shit.
<laughs> Onlar şu
There's a guard.
Abi vur.
an muhtemelen uyuyorlar.
Burada şey var. Polis var. Memur bey var. Dikkat, dikkatli çık çıkışta. Ben onu alacağım şimdi. Aa, sen sağa gelmen lazım abi. Ben sağdayım.
Sen neredesin? Ha burada.
Bak oradayım.
Gördüm. Tamam.
Ben duvar diplerini severim biliyorsun. Hep omzumu kirlettin ya. İndirirsin sen onu. Allah.
Ben direkt indiriyorum.
Tamam. Yapıştır.
Aldım. Ben de. Çok kolay oldu. Çok kolay oldu.
Allah al işte. Haydi geliyorum geliyorum.